Anadolu Kaplanı'nı eşsiz kılan, dünyanın en iyi tanklarının bir bileşkesi olarak diğer milletlerin deneyimlerinden faydalanarak tasarlanmış olmasıdır. İlk bakışta fark edeceğiniz gibi gövde yapısı İsrail yapımı Merkava tanklarını andırır. Bulunduğumuz coğrafyanın zorlu koşullarında en yüksek savaş kabiliyetine sahip olabilmesi için tasarımında bu tanklar örnek alınmıştır. Sizin de gözlemleyebileceğiniz gibi Anadolu Kaplanı
İsrailler patentle ilgili sorun çıkarmazlar mı?
Cumhurbaşkanım, tasarımda yaptığımız bazı küçük değişikliklerle hem patent sorununu aştık hem de tankımızı daha dayanıklı hale getirdik.
Güzel, çok güzel. Mürettebat sayısı?
6 kişi efendim.
Çok güzel.
Sayın Başbakanım, Polat Alemdar geldi.
Güzel. Ağırlık?
63 ton efendim.
Güzel. Peki seri üretime ne zaman geçebiliriz?
En az bir yıl içinde geçebiliriz efendim.
Bir yıl.
Evet
Güzel, güzel.
Efendim, derhal burayı boşaltmamız lazım. Ersoy Ulubey buraya saldırı düzenleyecek.
Endişeni anlıyorum Polat. Benzer istihbaratı biz de aldık. Ama sence Ersoy Ulubey bize burada bir şey yapabilir mi?
Efendim, Ersoy Ulubey tam da bu yüzden burayı seçti. Kamuoyuna kimsenin güvende olmadığı mesajını vermek istiyor.
Efendim, tankımız doğu şartlarına uygun olarak...
Anlaşıldı.
Ne oluyor?
Cumhurbaşkanı.
Siz bina güvenliğini alın. Devlet erkanının yanından ayrılmayın.
Polat Alemdar ne diyorsa yapın.
Kapıları kapatın. Kimse buradan çıkmayacak.
Başbakanım öyle gelin.
Çatıya!
Bizi bitirirler.
Merak etme sen. Bu C planı. Büyük ihtimalle zaten gerek kalmayacak. Ama diyelim ki bir terslik oldu. Mekandan kaçmak için dışarı çıkmadılar. O zaman devreye girip arka kapıya yönlendireceksin.
Anlaşıldı efendim. Arkadan kaçıralım devlet erkanını.
Polat Alemdar çıkmayacaksınız dedi. Çıkarmayacağız.
Efendim, Polat Alemdar kapıda mevzilenmiş. Bu taraftan giremiyoruz.
Roket atın kapıya.
Efendim, kapılar güçlendirilmiş. Etkili olmaz.
Sen dediğimi yap. Kapı biraz sarsılınca arkadan çıkacaklar panikle.
RPG'yi verin.
Ersoy nerede?
Görmedim usta.
Bu işte bir terslik var. Ersoy'un burada olması lazım. Ben arka tarafa geçiyorum.
İçeri girmek üzereler. Arkadan tahliye edeceğiz. Herkes arka kapıya yönelsin.
Durun durun! Orası daha tehlikeli. Durun!